Rüyada fıtık olmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Fıtık olmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada fıtık olmak görmek. Fıtık olmak rüyada fitik olduğunuzdan dolayı ameliyat olduğunuzu görmeniz, ev ve iş yerinizde rahatinizin bozulacağına, ruhi bir depresyon içine gireceğinize, islerinizle yakından ilgilenemediğiniz için is hayatınızda bütün düzeninizin bozulacağına delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.